Evet, tekrar Gençeymir Kızılkoca maçıyla beraberiz. iki bir Kızılkoca'nın üstünlüğü devam ediyor. İkinci yarıda son dakikalar oynanıyor mücadelede. Kazanan takım çeyrek finale çıkacak. Evet, beyaz formayla Kızılca'yı, siyah formayla Gençeymir takımlarını izliyoruz. Şu anda Gençeymir orta sahadan bir atış kullanacak. İki kişilik baraj oluşturuldu. Kızılkoca top barajdan dönüyor. Şut kaleye. Defanstan seken top. Köşe atışı kullanacak şu anda Eymir. Ceza sahasına kadar kaleci tokatladı topu. Evet, evet tekrar Eymir atağı. Ceza sahasına doğru atılan topta avuta çıkıyor. Top üstten avuta çıkıyor. Bir sakatlık söz konusu şu anda. on numaralı Kızılkocalı oyuncu yerde. Umarız önemli bir şey yoktur. Evet, önemli bir şey yok. on numaralı oyuncu şu anda kalktı. Oyunu tekrar hareketlendirecek şu anda Kızılkoca takımı. Evet, out, out atışı kullanılıyor şu anda Kızılkoca'da. Evet, iki bir Kızılkoca'nın üstünlüğüyle devam ediyor mücadele.